Ne yapacağız? Gidişiyordu. Ay kapıyı.
Düşürme, düşürme. Buraya düşürme.
Babacığım düşüyor. Babacığım.
Hı. Aa, ayağını ısıracak. Böyle yapma ama. Böyle yapma. Tut sadece.
Yatsın yatsın.
Yatsın mı? Aa, tamam. Hoppa. <laughs> Şimdi dur, kendi kendine kalksın hadi.
Kedi.
Çık, çekil oradan. Hı hı. Hı hı. Bak şimdi kalkacak kendisi.
Anne. Anne.
İşte bebek. Hı.
Ne basacağım? Yine. Ya ne basacağım?
Bak bak bak, emeklemeye başlayacak şimdi.
Ne?
Aha, bak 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 bak. Aa.
Hı?
Kimmiş bu, kimmiş?
Wow.
Oo, Burhan abileri gelmiş.
Ayı da.
Ayısı da gelmiş.
Abi ayı çek.
Ayıyı çekiyorum ya zaten şu anda. Hadi. Orhancığım hadi sen de git bebeğin yanına git.
Oh, uy,
Hadi. Burhan abisi sen de yat bebeğin yanına.
Oo, bebek değil. Baba, bak bir şey yapıyor, çekme artık.
Bak bak Orhan. <laughs> Orhan istemiyor.
Baba bir şey demek istiyor.
Bebeği buraya döndür. Bana doğru döndür. Ha.
Da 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 da.
Hı.
Tamam. Da. Koyuyor mu Anne. Anne.
Okay. Hı hı. Bak. Burhan, abi, Emirhan.
Bakayım. Tek onu çekebiliyorsun artık.
Tamam. <laughs> Hadi çekil biraz bebeği çekelim.
Çek. Çektik. Des.